İlber Hocam diyor ki Dostoyevski okumak bir olgunluktur. Anlamayanlar okumasın diyor. Ben lisede okumuştum Suç ve Ceza'yı arkadaşlar ve Raskolnikov'la birlikte eriyip kalmıştım o cinayeti işlediğinde merdivenlerden kaçarken. Sonra Sonya ile olan aşkını birlikte yaşadık. Sibirya'ya birlikte sürgüne gittik. Sonra bir de Diriliş vardır. Tolstoy'un Dirilişi de süper bir kitaptır. Yine lise yıllarımda okumuştum. Zengin bir yetme, kimsesiz bir kızı jüri üyesiyken yanlış karar verirler, beceremezler ve mahkum olmasını sağlarlar. Vicdan azabı peşini bırakmaz, kızı Sibirya'ya sürerler. Bu da peşinde hayatını bırakır ve kızın peşinden gider. Dehşet kitaplardır. Hala okumayanlar varsa okusunlar bence. Bunları okumamak bir kayıptır ama e, hocanın dediği gibi, İlber Hoca'nın dediği gibi anlamıyorsanız okumayın arkadaşlar. Ben Hidayet'in sayesinde okumuştum lisede bu kitapları. Biz gecekondu çocuğuyuz. Elektrik, su yok, kitap alacak para nerede? Hidayet bir yerlerden bulur getirirdi. Ee, önce ben okurdum. Sonra abim okurdu. Hidayet e, ya başında ya sonunda okurdu. E, tekrar başka kitaplar getirirdi. Bir arkadaşımız e, men, memleketimden insan manzaralarını babasına kaptırmış, yakalatmış. Babası da korkudan sobada yakmıştı. Hepimiz üzülmüştük. O kitaba hala yanarız yani. Bir araya geldikçe veya hatırladıkça üzülürüz. Siz ne dersiniz bu konuda, fikriniz var mı arkadaşlar?